Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar, daha önceden film çekimlerine ön hazırlık bölümlerimizde filminiz için yapmanız gereken ön hazırlık sürecinden hatta mekanlara göre çekim planlaması nasıl yapacağınızdan da bahsetmiştik. Bu haftaki bölümümüzde ön hazırlık sürecinde yapmanız gereken mekanlara keşif gezisinden bahsedeceğiz. Mekanlara karar verdikten sonra çekime başlamadan önce bu mekanların hepsini teknik ekibinizle ziyaret etmeniz ön hazırlığınızı daha da güçlendirecektir. Mekanlara gitmeden sadece fotoğraflarına göre mekanları belirlemeniz pek sağlıklı olmayacak. Fotoğraflar yanıltıcı olabilir. Mekanı olduğundan büyük veya küçük gösterebilir. Duvar renklerini net göstermeyebilir. Çalışan makinelerin seslerini fotoğraftan duyamazsınız. Bu çekim mekanlarına filminizin ön hazırlık sürecinde teknik ekibinizle yapacağınız ziyaretlere sinema sektöründe recce denilmekte. Bu yapacağınız recceye tüm teknik ekip gelmeli ve ekibinizdekiler mekanı kendi alanlarına göre değerlendirmeliler. Tabii ki kısa film çekiminde bu teknik ekip sadece siz ve kamerayı kullanacak arkadaşınız olabilecekken mekana gittiğinizde mekanın tüm diğer alanlar içinde değerlendirilmesi gerektiğini bilmenizde fayda var. Örneğin bu mekan havalimanına yakınsa uçakların inip kalkması çekim sürecinizde ciddi şekilde olumsuz etkileyebilir. Mekan çok güzel de olsa penceresi olmadığından yönetmenin aklındaki mekanla uyuşmayabilir. Bu çekim mekanını ziyaret ettiğinizde çekim sırasında oyuncuların nerede olacaklarını ve oyuncuların yerlerine göre kamera ve ışıkları nereye konumlandırabileceğinizin planını daha net bir şekilde çekim öncesinde belirlemiş olursunuz. Hatta çekeceğiniz filmde bir aksiyon sahnesi varsa çekimden önce mekan içerisinde ön hazırlık sürecinde belirlediğiniz dövüş koreografisini oyuncularınızla beraber teknik ekibin önünde denemelisiniz. Bunları yaptığınızda çekim günü geldiğinde tüm ekip o mekanda ne yapılacağını bilincinde, o mekana girdiğinde çekim sırasında gerçekten ekip olarak çok rahat edeceksiniz. Ekibiniz kalabalık olacaksa veya size sorulacak sorulardan biri, mekan yakınında otopark yeri var mı? Ve bu sıralar korona sürecinde olduğumuz için mekana çekim sırasında toplam kaç kişi gelecek?
Çekiminiz kaç saat sürecek ve gelmeyi planladığınız saatler mekan sahibine uygun mu gibi detayları mekan sahibiyle çekim öncesinde netleştirmek ve konuşulan ve anlaşılan tüm kararlara çekim gününde uymanız o mekanda tekrar film çekebilmenizi sağlayacakken, eğer siz mekan sahibiyle anlaştıklarınızı çekim günü umursamazsanız o zaman bu mekanda yapacağınız son çekim olacaktır. Çekim mekanı nasıl bulduysanız çekim sonrasında da mekanı bulduğunuz halinde bırakın. Aksi halde bu yine o mekanda yapacağınız ilk ve son çekim olacaktır. Aslında en ideali senaryo yazım aşamasında ayağınızı yorganınıza göre uzatmak. Yani çevrenizde tanıdığınız ve çekiminizde kullanabileceğiniz mekanları olan kişileri düşünerek senaryolar yazmanız. Bu tüm çekimin daha rahat geçmesini sağlayacak. Bu çekim mekanı eğer dış mekansa gün içerisinde güneşin nerede olacağını gösteren cep telefonu uygulamaları da dış mekanda çekmeyi planladığınız sahnelerde güneşin hangi saatte nerede olacağını bilmeniz, o mekandaki çekim gününün hangi saatine o mekanı denk getirmeniz gerektiği konusunda da size yardımcı olacak. Dış mekanlarda çekim yapabilmek için izinler alınması gerektiğinden bunu çekim gününden önce bilmeniz çekim sırasında beklenmedik bir sürpriz yaşamanızı engelleyecektir. Bu arada iletişimde kalmak ve yayınlanacak film çekimi konusunda birçok tüyolar içeren bölümlerimizden haberdar olmak adına da kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki bölüme kadar size iyi rekkeler. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.